on dokuz Mayıs Türk'ün temel taşıdır. Onun ardından gelen Kurtuluş Savaşı'dır.
on dokuz Mayıs günü doğmuş büyük atamız masmavi gözlerini eritmiş düşmanları.
Dünya on dokuz Mayıs bir kurtuluş günü. Bugün on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Günü.
on dokuz Mayıs günü yaşıyor kalbimizde, Atatürk güneş gibi her zaman içimizde.
on dokuz Mayıs Türk'ün temel taşıdır. Onun ardından gelen Kurtuluş Savaşı'dır.
Mayıs günü atamız. on dokuz Mayıs günü doğmuş büyük atamız. Masmavi gözleriyle eritmiş düşmanlar.
Dünya on dokuz Mayıs bir kurtuluş düğünü. Bugün on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Günü.
on dokuz Mayıs Türk'ün temel taşıdır. Onun ardından gelen Kurtuluş Savaşı'dır.
Atatürk çıktı ortaya. Düşmanlara manzara. Kanlı karanlık günü yaptı Atatürk aydınlık.
dokuz Mayıs buldu düşman Anadolu'yu, insan ölüyor bizler ağlarken, düşmanlar gülüp eğleniyor. Atatürk çıktı ortaya, düşmanlara manzara, kanlı karanlık günü yaptı Atatürk aydınlık.